Hoş geldiniz. İndes epey düştü. Ben de şöyle bir beş seksen altı buralara gelmesini bekliyordum. Çünkü epey uçmuştu yani. Hani bakın şöyle bir uçuşun düzeltmesi beklenir, normaldir. Beklediğimiz düzeltme gerçekleşti. İndes şöyle beş seksen altılara gelirse toplanabileceğini söylemiştim. Oralara geliyor. Şu anda beş doksan sekizde birazcık daha düşebilir. Şöyle yüzde bir iki daha iki yüz günlük hareketli ortalama beş yetmiş üçte. beş seksen altı bir destek, beş yetmiş beş destek, beş sıfır iki destek ama beş sıfır ikilere düşmese bence zor iş. Açıkçası az çok buralardan bu hisseye girilebileceğini düşünmekteyim. Düştükçe toplamak şeklinde bir strateji geliştirilebilir. Ama hani beş sıfır ikiye düşerse yüklü alım. Ama buralardan da bence toplanabilir. Şimdi bakalım firmanın öz sermaye karlılığı yıllık yüzde otuz iki, P D D D iki, F K'sı yedi seksen ucuz. Geçmişten günümüze öz sermaye karlılıklarına da baktığımızda hep kar eden büyüyen bir firma olmuş. Bakın FAVÖK yıllık yukarı doğru istikrarlı bir şekilde büyüme gördüğünüz gibi. Net kar yıllık hep kar eden bir firma. Ama şu FAVÖK'ün yukarı doğru istikrarlı büyümesi bana motivasyon verdi. Halka açık piyasa değeri sekiz yüz milyon, öyle milyar milyarlık bir tahta da değil. Evet, hani çok küçük bir tahta değil ama çok büyük de bir tahta değil. Sonuçta bu hisse bakın sonuçta sekiz seksenleri de gördü. Şu anda beş doksan dokuzlarda. F K'sı da ucuz kaldı. Bu hissenin orta ve uzun vadede mağdur etmeyeceğini düşünüyorum. Kısa vadede buralardan da dönüş gelebilir. Bakalım neler olacak. İzlediğiniz için sağ olun.